Evet sevgili dostlar, selamünaleyküm. Oyunkuşu Egemen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, bugün yine kuşlarımızın yanındayız. Bakın kuşlarımız yumurtalar atıyor. Dostlarım, ikisi de dolu yumurtalar. Hatta bir tanesi çatlamış yumurtanın. Şimdi erkek atıyor. Göstertebilirsem tabi. Dur bakalım şuraya. Buradaki tahta yumurtaları kaldırdım, bunu koydum. Dur kızım. Dişine kanatlar geldi bakın. Erkeği alayım. Çok da rahatsız etmek istemiyorum hayvanları. Yavrular da çıkacak. Aman aman. Geç o. Erkek bakın elime saldırıyor. Şu sap çöp falan çekmişler. Bir saniye. Nereydi? Ha. Aha gördüğünüz gibi. Şurada bir yerde çatlaklar oluştu. Ama pek gözüktürmüyor ekranda. Şurada bir yerde de. Neyse işte. İkisi de dolu. Erkeğimiz ilk defa yavru yumurta görmüş olacak. Çok dişimiz. Bunlar yavrular çıkacak. Büyüsünler, biraz daha yavru alacağız. Bunları hemen ayırmayacağız. Uçum kümesinden kapısını tamir ettik. Kapı yaptım buraya. Menteşe lazım değil dostlar. Merdiven yeter. Bir şurası yırtık, oraya da zımbalayacağım böyle. Bir de orayı kapatacağım. İçerisi böyle boş şu anlık. O tahta yumurtalık orada üstte. Yavrular çıkınca burada büyüsünler. Burada kanat antrenmanı vereceğiz. Sonra kovalayacağız. Yani 4-5 tane yavru var. Olmuş olacak. 2 tane benim olacak. 2 tane bir yerden gelecek. Sonra bunlar bir daha yumurtlayacak. 6 tane yavrum olmuş olacak. Bunları da burada kovalayacağız. Şu anlık durumlar da böyle arkadaşlar. Haftaya boz dişi getiriyoruz. Yarın alırım kuşu. Yarın kuşu alacağız. Cuma günü getireceğim yani. Bakalım buradan izleyeceğiz onu. Güzel mi güzel değil mi kuş hiçbir bilgim yok. O erkek getireceğim o anda. Erkek de ayarlayacağız. Şimdi tek dişi dışarı çıkartalım. Erkek yumurta da yatsın. Zaten yumurta da çatladı ya.
Dişinin kanatları bayağı geldi. Bakın isim markamız da vardır. Yani yanlış anlamayın. Metin kuşunda şey yapmaz. Şu yumurta. Dur bir dur. Ah. Sapı da çek. Şurada da mineral taşları var. Bakalım yavrular ne çıkacak, merakla bekliyoruz. Her renk çıkar bunlardan. Bunların atları iyi çalışan kuşlar. Yavrular ne çıkar? Hiçbir bilgim yok ama dediğim gibi her renk atar. Dumanlı atar, beyaz atar. Arap atmaz galiba. Ama en çok dumanlı atarlar gibi. Arap atmaz gibiler. Belki perçemli beyaz falan da çıkar. Anneleri perçemli olduğu için. Belki çift tepe çıkar. Sonra ne çıkabilir? Boz dumanlı çıkabilir. Boz dumanlı çıkar. Dumanlı kirli çıkabilir. Anneleri gibi. Yani bakacağız dostlarım. Ne çıkacak yavrularına. Hafta zaten yavrular çıkmış olur ben gelene kadar. Yemler sular dolu zaten. Sularını şimdi yeni tazeledim. Yemler de dolu. Zaten 2-3 hafta gidiyor yem ama ben her hafta doldurup gidiyorum. Bunlar damızlık olduğu için. Zaten bunlar uçurmayacağımız için sıkıntı yok. Yem doldurup gidiyorum. Hem bir de yavruya falan kusacaklar ya dostlarım. Ondan. Kümesi çok kalabalaştırmayacağım işte. Yavruları şu tahta kümesi alacağım. Zaten havalar bayağı bir sıcak. O önde açık kalacak. Üşümezler yani. Burada da kaç tane olacak? 4 tane olacak. 2 tane daha gelme şansı var. Onları bakacağım bir gün. Belki onları bir gün getirebilirim. Yani burada 4 ya 4 tane ya da 6 tane olacak. Çok olmayacak. Yavru da en fazla iyi oyuna başlayanlar elimde tutacağım. Taklayı dönmüşleri satarım. Zaten yavru çok olursa satılığa çıkartacağım dostlarım. Almak isteyenler olursa. Burayı da açıyorum. Geri akşamları kapatacağım. Kümes havalansın diye. Zaten burayı da yakında açacağım. Yazın okullar tatile girdiğinde açacağım. Zaten hep köyde kalacağım için. Şimdi yine tilki falan girer diye korkuma yırtıp geçirdi. Ondan korkudan şey yapmıyoruz dostlarım. Yani durumlar da böyle.
Dediğim gibi durumlarımız da böyle yani dostlarım. Kümesi de haftaya kırmızıya boyarım ya. Haftaya boyarım. İçini duracak şu anlık. İçini boyamayacağım. Yavrular falan var ya. Bundan boyamayacağım yavrular falan çıkınca. Şu anlık böyle durumlar. Yani gördüğünüz gibi dişimiz iyi kuştur. Yani böyle arkadaşlar durumumuzu. Bugünlük de böyle olsun dostlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Abone sayımız bayağı bir düşük. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bakın dişimiz uçuyor yavaş yavaş. Ama onu uçurmayacağımız için öyle odada damızlık kalacak. Yani dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Abonemiz çok düşük dostlarım. Abonelerimiz 311 abonemiz var. Lütfen bir yükseltelim. Bugünlük de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.